Check-up'la bakılan önemli parametrelerden bir tanesi de kişilerde vitamin veya mineral eksikliği olup olmadığını anlamak. Örneğin en yaygın eksikliklerden bir tanesi vitamin B on iki eksikliği. Şu an bir halk sağlığı problemi ve eksikliği durumunda e, unutkanlık, alınganlıktan başlayıp depresyona giden, hatta çok ileri vakalarda felce giden tablolar görebiliyoruz. E, şizofreniye giden tablolar görebiliyoruz. E, bunama benzeri tablo ortaya çıkartabiliyor. E, bazı kanserlerin görülme riskini artırdığını biliyoruz B on iki eksikliğinin. Başta B on iki vitamini olmak üzere folik asit gibi ve diğer minerallerin de kanda bakılarak, ölçülerek bunlarda bir eksiklik durumu varsa bunların takviye edilmesi kişiyi çok uzun vadeli ciddi sağlık sorunlarından korumada çok önemli faktörlerden birisi gibi görülüyor. Eğer herhangi bir vitaminin eksikliği veya mineralin eksikliği tespit edilirse bunu çok uygun bir şekilde gıda takviyesi olarak tavsiye etme imkanı bulabiliyoruz.